Merhabalar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Sınavımıza 17 gün kaldı. Bu 17 günü en iyi şekilde nasıl değerlendirebiliriz? Hangi konulara çalışmalıyız? Gerçek sınavda hangi konulardan soru çıktı? Şimdi birçok YÖS'le ilgili kanalı takip ettiğiniz zaman çıkabilecek konuları yazıyorlar genel olarak. Ama biz 5 Ekim'de yaptığımız gerçek sınav sorularından oluşan denemeye baktığınız zaman TR YÖS 2023'te neler çıktıysa genelde ÖSYM birinci sınavda ne sorduysa 2 ve 3'te de aynı şekilde sorular sordu. Aynı konulardan sordu. Onun için dikkat etmemiz gereken konular hangileridir? Boşuna zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Bunun gerçek analizini burada beraber yapalım. Tahmini değil. İşte şunlar çıkabilir değil. Çıkmışlarla ilgilenelim. Yani sayı basamakları var, çıkıyor ama taban aritmetiği gelebilir. Parabol gelebilir. Modüler aritmetik gelebilir ama gelmedi şu ana kadar. Onun için şu anda bütün öğrencilerin asıl hedefi bu kısa sürede ben en iyi şekilde nasıl çalışırım? Şimdi değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayısal yetenek testinde yani IQ kısmında 5 tane işlemlerden soru gelmiş. Demek ki işlem konusuna güzelce çalışın. 4 tane şekil tamamlama gelmiş. Şekil tamamlamalara güzelce bakalım. Grafik sorusu 3 tane. 3 tane küp. Yani küp tamamlama, küp sayma, küpün açınımı bunlardan geldi arkadaşlarım. Sayı şekil bağıntılarından 2 tane geldi. Eşleştirmelerden 2 tane geldi. Şifrelerden yine 2 tane. Terazi 2 tane. Sayı dizisi 1 tane. Çark 1 tane. Döndürme 1 tane. Şekil sıralama 1 tane. Çevre alan bulmadan da bir tane soru geldi. Burada dikkat ederseniz şu üçlük kısmı ayırırsak arkadaşlar, yani şunlar önemsiz değil ama bakın en önemliler işlem, şekil tamamlama, grafik, küp. Bunları yalayın yutun. Şekil tabloları bir de. Şimdi geliyoruz matematiğe. Matematikte daha enteresan bir durum var. Fonksiyonlardan 4 tane, köklü ifadelerden 4 tane soru geliyor. Çarpanları ayırmadan 3 tane geliyor. Polinomlardan 3 tane, denklem çözmeden 3 tane, kümelerden 3 tane. Sevgili arkadaşlar bakın. Şuraya baktığınız zaman 4, 8, 11, 14, 17, 20, 30 tane cebir kısmı, matematik kısmının 20 tanesi fonksiyon, köklü ifade, çarpanlara ayırma, polinom ve kümeden geliyor. Yani bu son günler bunlara çok yoğunlaşalım. Eksiğimiz varsa bunları halledelim. Hocam şu ikilikler Çok mu önemsiz? Hayır. Mutlak değerden iki tane soru geldi. Birisi zordu. Basit eşitliklerden iki tane geldi. Birisi gerçekten zordu. Rasyonel sayıdan kesin iki tane geliyor. Yaparsınız. Üslüden bir tane, oran orantıdan bir tane, sayı basamaklarından bir tane, temel kavramlar faktöriyel yani aslında sayılar olarak da geçiyor. Bir tane ikiz kenardan bir tane, özel üçgen alandan bir tane, ikisi beraber bir sorudaydı. Hem alan bilmelisiniz hem özel üçgenleri. Dik üçgen açıortay bir tane, dikdörtgen bir tane, çokgenlerden iki tane, çember bir, daire bir. Analitik geometride iki. Sevgili arkadaşlar, çokgen ve analitik geometri demek ki iyi bilinmesi gereken konular geometride. Şimdi gidip de geometride işte kenar ortayın hocam ben formüllerini çok iyi ezberleyemiyorum falan takıntı yapmaya gerek yok. Ya vektörler, işte prizmalar ya çıkmaz diyemeyiz ama arkadaşlar şimdi zamanınız kısıtlı. Eğer konuları bitirmediyseniz siz kesin çıkacak sorularla, kesin çıkacak konularla ilgilenin. Ya çıkma ihtimali ya var ya yok. Ya gidip bir fonksiyon çalışmak mı bu saatte mantıklı yoksa gidip modüler aritmetik çalışmak mı? Tabii ki fonksiyon 4 tane kesin soru geliyor. Polinom. Ya parabol mesela. Gelebilir. İkinci dereceden denklemin grafiği. Sonuçta fonksiyonu grafiğe çevirerek sorabilir mi? Sorabilir. Ama şu ana kadar sordular mı? Sormadılar. Problemler. İşte gelebilir mi? Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Evet gelebilir. Gelebilir. Şu ana kadar 3 tane sınavda sordular mı? Hayır. Şimdi benim öğrencim eğer güzelce her şeyi hallettiyse tamam gitsin permütasyona da baksın. Ben kendi verdiğim kursta permütasyon da anlattım, kombinasyon da anlattım, olasılık da anlattım. Bu hafta içerisinde problem de anlatacağım. Neden? Çünkü öğrencilerime ben konuların tamamını bitirdim. Bir daha ikinci kez bitiriyorum. Artık benim yapacağım bir şey kalmadı kursta. Öğrencileri iyice hazırladım. Artık çıkabilirlerle de ilgileniyoruz. Ama şimdi burada da beni dinleyen öğrencilerim şöyle değerlendirecek. Ya ben şu anda durumum ne? Çok iyi değilim. Çok iyi puanlar alamıyorum deneme sınavında. Evet, o zaman ben şu kesin çıkacaklarla ilgilenin. Şunlarla ilgilenin matematik geometride. Bunlarla ilgilenin. Zaten çok konu ayrımı yok IQ'da. Her şey gelebilir ama şunlarla daha çok ilgilenin. Neden? Bunları sordular. Yine bunlardan sorma ihtimalleri çok yüksek arkadaşlar. Şimdi bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra kesinlikle bu son dönem heyecana kapılmayın. Yani heyecan yapan öğrenci her zaman kaybeder arkadaşlar. Heyecanımdan dolayı hocam motivasyonumu kaybettim, çalışamıyorum, daha kötüye gidersin. Onun için güzelce çalışmalarına disiplinli bir şekilde devam et. Hatta bu dönemlerde biraz daha ağırlık ver.
Daha fazla çalış. Yani okul derslerini biraz daha hafiflet. Yazılı yok. Şu anda herhangi senin böyle ağırlık vermeni gerektirecek okulda bir durum yok. Sen bunu bırak. Şu son günlerde, şu son 17 gün iyice YÖS'e odaklan, iyi bir sonuç çıkarmaya çalış. En çok gelen sorulardan birisi şu. Hocam bu sınavdan aldığımız puan diğerini etkiliyor mu? Hayır. Hocam biz işte bu sınavla arkadaşlar çok fazla alım yapan üniversite olmuyor. Yani geçen sene hatırlıyorum Bartın Üniversitesi Karabük Düzce alım yapmıştı. Yani sen 500 puan bile alsan bu denemede, bu sınavda daha doğrusu Ekim sınavında. Ya zaten İstanbul Üniversitesi tıp alım yapmadığı için sen 500 puan da alsan zaten Mayıs sınavına gireceksin. Onun için her türlü Mayıs sınavına da gireceğiniz için sevgili arkadaşlar buradan alacağınız bir puan diğerini etkilemiyor. Ya ben bu sınava girersem diğerine girebiliyor muyum? Evet, girebiliyorsun. Mayıs'ta hangi puanın yüksekse onunla başvuru yaparsın. İkinci bir soru çok gelen şu. Hocam biz işte diyelim ki bu 27 Ekim'deki sınavdan güzel bir puan aldık. Alım yapan bir üniversiteye başvuru yaptık. Genel olarak arkadaşlar üniversiteler diğer yıl başlatıyorlar. Yani sen şu anda kazansan bile vardı benim geçen yıl öğrencim bilgisayar mühendisliği kazandı Bartın Üniversitesi'nde. Ama ona gelecek yıl Eylül'de başlayacaksın dediler. Yani siz bu 27 Ekim'de kazansanız bile üniversitelerin birçoğu yani çok değişiklik gösterebiliyor ama zaten dediğim gibi çok fazla alım yapan da olmuyor. Alım yapan da geçen yıl benim öğrencim kazandığı için direkt söyleyebiliyorum. Bartın Üniversitesi dedi ki geçen yıl 27 Kasım'da işte o zaman Kasım sınavıydı artık. Girmişti, kazandı. Bu yılın Eylül'ünde başlayabilirsin dedi. Yani şu anda başlayabilirsin dedi. Bu yıl. Geçen yıl kazandı. Onun için her türlü hepiniz Mayıs sınavına da gireceksiniz. Her şeyin telafisi var. Sonuçta bu sınava çok iyi hazırlanan öğrenci sayısı da az aslında. Ama bunun da bir önemi yok. Neden? Aldığın puan önemli. Yani kaç kişinin girdiğinin de bir önemi yok. Ama tabii bu sınavdan iyi bir puan alırsın. Alım yapan üniversiteler, orta düzey üniversiteye de gitmek istiyorsan avantajlı olur. Şimdi sizlerden gelen, halktan gelen soruları çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi öğrenciler çoğu zaman takılıyorlar. En azından biz bunları burada çözelim ki sizler de değerli arkadaşlar görmüş olun. Şimdi geliyoruz ilk sorumuza. A artı 2B sıfıra eşit değilmiş. Tamam, şu eşitlik verilmiş. İfadesinin değeri nedir? Arkadaşlar bu arkadaşımızı karşıya atarsak ne olur? A bölü B artı C vardı. Evet. Şu eksiliği artılı diye attığım zaman karşı tarafa, sağ tarafa 4B bölü A eksi 2C oluyor. İçler dışlar yapmak zorundayız. 4B ile B'yi çarpıyorum.
4b kare. 4b ile c'yi çarpıyorum. 4bc. Evet, geldik bu tarafa. A ile A'yı çarpıyorum. A kare. A ile eksi 2c'yi çarpıyorum. Eksi 2ac. Sevgili arkadaşlar, A artı 2b, A eksi 2b, işte A kare eksi 4b karedir değil mi? Buradan kopya çekmemiz gerekiyor. Yani bu eşit değil 0 diyorsa bunu 0 yapan değer bir parantezle geliyordur. A artı 2b varsa A eksi 2b ile çarpınca A kare eksi 4b kareye kare farkından. O zaman şunu bu tarafa atmamız gerekiyor. Evet, eşitliğin sağ tarafına atıyorum. Eksi 4b kare. Şimdi geldik bu taraftan 4bc vardı değerli arkadaşlar. Şu eksi 2ac'yi de eşitliğin sol tarafına atıyorum. Artı 2ac oluyor. Şimdi şunu kare farkından a'nın karesi ve 2b'nin karesi ya, a eksi 2b çarpı a artı 2b yazabilirim. Şimdi burada da 2c'ler dikkat ediyorsanız arkadaşlar 2c'ler ortak mı? 2c var burada mesela. 2c parantezini alırsam evet a kaldı. Buradan 2'yi ve c'yi alırsam geriye 2b kaldı. A artı 2b'ler ortak. Zaten eşit değil 0 diyor ya. Normalde a eşittir eksi 2b olabilirdi ve 0 olursa sağlardı. 0 kere şu sayıyla 0 kere bu sayı eşit olurdu. Bunlar gitti. Evet, A ne çıktı arkadaşlar buradan? Veya A eksi 2b ne çıktı? Burada A eksi 2b var. Eşittir 2c'ymiş. Zaten ister A eksi 2b yerine 2c yaz. 2c'den 2c gitti. 0 olur cevap. Ya da 2c'yi karşıya atarsam burada bir şey kalmaz. 0 eşittir A eksi 2b eksi 2c olur. İkinci sorumuz sizlerden gelen sorular arkadaşlar. Halktan gelen sorular 2. Şimdi k eksi k kare artı 3, k artı k kare artı 3. Değerli arkadaşlar, kare farkı oluşabilir değil mi? Eşleniği birbirinin. O zaman çarpalım. A ile B'yi çarpıyorum. A çarpı B. Şimdi bu A eksi B, A artı B gibi düşününce birincinin karesi K kare eksi ikincinin karesi. Kare kökü götürüyor. K kare artı 3 kalıyor. A çarpı B eşittir. K kare eksi K kare gider. Eksi 3 kalır. B eşittir 3 değeri için diyor. B'ye 3 verirseniz evet A ne olur arkadaşlar? Hemen zaten 3 ile sadeleştirdiğiniz zaman eksi 1 olarak bulunur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Geliyoruz üçüncü sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda şimdi açılımla da yapabilirsiniz. Ya bazen deneyin arkadaşlar. Mesela 1'e 1 oluyor mu diye deneyin. Size zaman kazandırır. İşte 1'e 1 yazsam eksi 1'in karesi 1. 1 oluyor. 1 yaz 1, 16 daha 17. Yani saniyelik. Hani Sınavlarda soru çözümlerinde zaman artırmak istiyorsunuz ya, bu şekilde yaparsanız göz ucuyla birine 0 ver, birine 1 ver mesela, oluyor mu diye bak. Yani denemesi kolay. Burada olmaz da 1'e 0, 1'e 1 olur veya 2'ye 2 versen yine olur. Şimdi normalde nasıl yapacağız hocam? Birincinin karesi a kare. Birinci ile 2'yi çarp eksi 2ab, 2 katı eksi 4ab. İkincinin karesi de eksi 2b'nin karesi artı 4b kare eşittir AB'ymiş. AB'yi aldım buraya attım arkadaşlar. A kare. AB eksi AB geçince eksi 5AB artı 4B kare eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. A ile A'yı çarparsam A kare. Eksi 4B ile eksi B'yi çarparsam artı 4B kare. Hocam artı 4 ile artı B'yi niye çarpmadınız? Artı 4B artı B. Çünkü şurada eksili var ya, çapraz çarpıp toplanınca ortayı veriyor mu? Eksi 4AB, eksi AB, eksi 5AB veriyor. O zaman bunlar direkt 0 eşitle. A'mız ne çıktı buradan? 4B. A'mız buradan ne çıktı arkadaşlar? Eşittir B. A yerine B yazsak yani eşit sadeleşti. 1'in karesi 1. Burası da zaten 1 karesi 1. 16 daha 17 olarak bulunur. Aslında A yerine 4B yazarsanız da aslında 4'ün karesi 16 artı A'nın yerine 4B yazdığın zaman burası 1 bölü 16. 16 ile çarp yine 17 olur arkadaşlar. Aslında olabilir yok. Olabilir diye bir şey yok. Kesinlikle 17'dir cevap. Evet ve son sorumuza geçelim. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu bir tık daha diğerlerine göre zor bir soru. Şimdi A eksi B farkı kaçtır? Ya sayılar çok birbirine benziyor. Şimdi ben size şöyle bir şey sorsam, şu 12A'dan 6A kareden kopya çekmeniz lazım. Şimdi x eksi y'nin küpü nedir desem, bir hatırlayalım. X küp eksi 3x kareye artı 3xy kare eksi y küptü. Şimdi x yerine a yazsak burada küp var. Y yerine de arkadaşlar 6a kare falan gelecek ya mesela. X'e a yazınca burası 3a kareye 2 yazınca oluyor. 2 yazarsak a eksi 2'nin küpü nedir bir bakalım. A küp evet eksi 3 ile a kareyi çarpacağız ve 2'yi çarpacağız. Eksi 6a kare. Evet burada 3 a ve 2'nin karesi 4 ya 12a. Evet 2'nin küpü eksi 8. Demek ki biz a küp eksi 6a kare artı 12a eksi 8 görünce bunun yerine bunu yazabiliyoruz. Tamam. Şimdi 6a kareyi karşı tarafa at. Eksi 6a karede ve 0. Taraf tarafa toplayalım. A küp. Evet. Eksi 6a kare Artı 12a 5 eksi 13 eksi 8 eşittir 0 ile de b küpü topla b küp. Arkadaşlar az önce söylemiştik ya, bu arkadaşımız ne eşitti? Aynısı geldi değil mi? A eksi 2'nin küpü. A eksi 2'nin küpü eşittir b küp. Tek kuvvetler gider aynı olduğu için. A eksi 2 eşittir B çıktı arkadaşlar. Bize de A eksi B sorulmuş. B'yi buraya alalım. A eksi B eksi 2'yi de karşı atalım. 2 cevabımız 2 olarak bulunur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim.